Merhaba arkadaşlar, Şok Marketlere bu çarşamba hangi ürünler geliyor? 27 Ocak 2021 Çarşamba günü Şok Market raflarında hangi ürünler olacak? Gerçek kataloğundan, resmi listesinden anlatıyorum arkadaşlar. 4 kişilik masa takımı 120, 80, 74 santim ebatlarında 4 sandalye bir masa 749 lira. 750 diyelim, yuvarlayalım şunu. Aksu marka döküm kare tencere 28 santimetre ebadında 169 lira. 170 diyelim, yuvarlak hesap. Arkadaşlar içini de görüyoruz. Kapağı açılmış hali ve tabanını görüyoruz. Tabanında taç yazıyor. Çünkü Aksu bir taç markası. Aksu döküm derin tencere 28 santimetre cam kapaklı 149 lira. Aksu döküm basık tencere 26 santim çapında 139 lira. Aksu döküm kare tepsi 129 lira. Aksu döküm tava 99 lira. Paşabahçe kırmızı petli bardak 450 cc'lik 7 lira. Altılı çınaraltı çay bardağı 7 lira. Paşabahçe Emir kulplu bardak 200 cc'lik 2 lira 25 kuruş. Servis tabağı Paşabahçe'den 10 lira. Paşabahçe Generation kase 30 cm 15 lira. Paşabahçe Aurora meyvelik 35 lira. Üçlü sınav box saklama kabı seti Paşabahçe'den 25 lira. İkili kase seti elekli kase 24,5'a 24,5 cm ebatlarında 4 litre 10 lira. Kek pasta fanusu 20 lira. Bir de mavisi var arkadaşlar, bu da 20 lira. Melamin fanuslar, mermer desenli yüzeyleri var arkadaşlar. Plastik kapakları var. 25 lira. Fonksiyonel batarya ucu 17 lira. LG marka 43 inç uydu alıcılı 4K Ultra HD Smart LED televizyon 4239 lira. TV asma aparatı 30 lira. Asonik kablosuz görüntü ve ses aktarıcısı 80 lira. Arkadaşlar bu cihaz telefondaki, tabletteki görüntüyü televizyona aktarmak için kullanılıyor. Fiyatı da 80 lira. High-Tech 3A metal hızlı şarj kabloları 15 lira. Ve Arkatel'den 7 inç smart tablet 539 lira.
Everest marka oyuncu klavyesi 35 lira. Yine Everest marka oyuncu mouse'u 30 lira. High-tech kulaklıklar 3 ayrı rengi var. Kutusu 15 lira. Lenovo'dan kulaklık 35 lira. Ferme ahşap renkli çok amaçlı organizer 25 lira. Erkek tam fermuarlı sweatshirt 70 lira. Erkek tek alt eşofman 50 lira. Erkek pijama takımı 40 lira. Şimdi buraya dikkat edin arkadaşlar. Bu babalar için mesela. Bu da çocuklar için erkek çocuk pijama takımı 30 lira. Aynı modelin baba ve çocuk modelini getirmişler. Harika bence. Şantale termal kadın taytları 40 lira. Ve kadınlar için polar altılar tanesi 40 lira. Kadın eşofman altları geliyor tek renk 40 lira. Kadınlar için Velsoft patikler geliyor 7 lira. Üçlü kurulama bezi 8 lira. Kutulu havlu ve kurulama bezi seti 15 lira. Barbie'den pırıltılı bebek 35 lira. Bir böyle sarışını var, bir de böyle esmeri var, çizgili kıyafetleri var 35 lira. Hot Wheels'ten canavar kamyonlar 30 lira. Bir şöyle turkuaz pembelisi var, bir de kırmızılısı var 30 lira. Go Kiddy uzay ve orman kum seti kutusu 20 lira. Mini iş araçları 6 lira. Market, piknik, kekli çay seti sepetleri 20 lira. Zeka küpü geliyor 15 lira. Dinozorlar ve arabalar aktivite kitapları 7 lira. Bir modeller var arkadaşlar. Bir de şöyle dinozorlar var. Çıkartmalı etkinlik kitabı. Çocukları korkutmak için mi yoksa eğitim için mi? Bilemiyorum artık. Düşündürücü. Ülker pastil, ıhlamur, limon, propolis yani ballı. 8 tane varmış içerisinde. C vitaminli ve şekersiz. Bir de okaliptüslü naneli var. 8 tane var içerisinde. Kutusu 7,5 lira.
Ülker'den Alaçatı kurabiyesi. Bunlar yeni ürünler arkadaşlar. 3,5 lira. Evet, işte bu ürünlerin hepsi şok marketlere 27 Ocak çarşamba günü, yani bu çarşamba geliyor arkadaşlar. Dahası da var. Neler var? Kağıt havlular var, tuvalet kağıtları var, temizlik deterjanlar var. Ama onlar zaten her zaman bulunan ürünler. Her zaman aynı kampanyalar. Ben size önemlileri, farklıları anlatmak istedim. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bu kanalda sadece gerçek ürünler, gerçek tarihinde, gerçek fiyatında karşınıza geliyor. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.